Coğrafi bilgi sistemleri nasıl ki bir vatandaşımızın nüfus kağıdı olur ya, işte bir gayrimenkulün, bir taşınmazın nüfus kağıdı gibi her şeyini sorgulayabildiğiniz, geçmişinden geleceğine kadar yorum yapabildiğiniz, mevcut durumu anlatabilen bir sistemin daha da ileri boyuta getirilmiş hali. Yani coğrafi koordinatıyla, içeriğiyle, gelecekteki planlamasıyla her şeyi görebiliyorsunuz.
Coğrafi bilgi sistemlerini ben nasıl görüyorum, nasıl anlamam gerektiği ile ilgili bilim adamları bir araya gelmişler. Demişler ki vücuda üçüncü bir göz taksak nereye koyarız? Tabii kafada bir yerde olmasını öngörüyorlar özellikle. İşte öne koyalım, arkaya koyalım, tepeye koyalım. Bayağı bir tartışıyorlar. Yoruluyorlar ama bir karara varamıyorlar. Eve de geç kalıyor hepsi. Bir tanesi evine gidiyor. Baba diyor, senle film seyredecektik, güreşecektik, işte nerede kaldın diye çocuk soruyor. Oğlum diyor, çok ağır bir konuyu tartıştık, sonuca da varamadık. Neydi baba diyor. Çocuk da babası da çocuğuna soruyor. Ya diyor, üçüncü gözün olsa nereye koyarsın? Parmağımın ucuna koyarım diyor. Kapı deliğinden de bakarım, böyle de bakarım, şöyle de bakarım, böyle de bakarım. Bilim adamı o zaman diyor ki, demek ki aslında e, sade düşünen insanlara doğru sorular sormak lazım. Siz ne kadar yoğunlaşırsanız. Biz belediye olarak bir şeyi doğru yapabilmemiz için aslında o parmağın ucundaki kam- kamera coğrafi bilgi sistemleri.
Belediyeler kent insanına daha iyi yaşama olanağını sağlamakla görevli olan, konumsal bilgileri etkin olarak kullanan, veri işletilmesini yüksek oranda yaşayan ve ürettiği bilgileri kamuoyu ile paylaşan kurumların başında gelmektedir. Yerel yönetimler de değişen ve gelişen teknolojilerle birlikte değişim kaçınılmaz olmuştur. Yerel yönetimlerin önemi kendilerine yüklenen sorumlulukların artmasıyla birlikte hızla artmış, bu sebeple farklı disiplinlerle işbirliği içinde olması gerekmiştir. Bu bağlamda coğrafi bilgi sistemleri de günümüzde belediyelerin en önemli yönetim aracı olmuştur.
Allah biliyor şu anda.
Evet, Akın Bey dinliyor. Akın, birkaç kelimeyle kendini tanıtırsan.
Hocam teşekkür ederim. Bursa'da yaklaşık yedi sekiz sene bulut sistemleri kurulma aşamasında bulunduk. Altyapıyı da halihazırda haritayı ve ortofotoyu yaparken. Daha sonra yurt içi ve yurt dışında e, özel şirketlerde çalıştım. Kadastro Genel Müdürlüğü'nde üç dört yıllık bir çalışmamdan sonra iki senedir de Coğrafi Sistemleri Genel Müdürlüğü'nde daire başkanlığını yürütüyorum. Bilişim anlamında, özellikle bulut bilişim anlamında e, hem storage olarak hem de sunucular olarak ve siber güvenlik merkezi olarak da çok güçlü bir yere geldi. Bu altyapı çok önemli bir şeydi. Çünkü
Bütün su idarelerinde olduğu gibi Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı e, müstakil bir genel müdürlüğüz. E, Emlak İstimlak Dairesi Başkanlığı'nın altında Coğrafi Bilgi Sistemleri Şube Müdürlüğümüz var. Bu şekilde hizmet veriyoruz.
beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu'nun yedinci maddesine göre coğrafi ve kent bilgi sistemlerini kurmak Büyükşehir Belediyesi'nin görev, yetki ve sorumlulukları arasındadır. Bu kanun doksan altı yılındaki G bir projesi, M bir ve P bir projelerinden elde edilen bilgilerin Bursa Kent Bilgi Sistemi'ne uygun hale getirilmesini sağlamak amacıyla gerçekleştirdiğimiz projemiz. doksan yedi yılındaki K D İ projemiz, kadastral bilgilerin, e, mevcut nazım imar ve uygulama imar planlarının ilişkisel tapu kayıtlarının bilgisayar ortamına aktarılması amacıyla gerçekleştirdiğimiz projelerimiz. Bu tüm projelerimizin sonucunda Bursa Kent Bilgi Sistemi'nin temelleri ve altlık verileri oluşturulmuş oldu.
Yan taraf, sol tarafta gördüğünüz resim Hanlar Bölgesi'nin e, taraması, üç boyutlu lazer taraması, sağda ise C B S ile birleştirilmiş hali. Diğer uygulamalar afet yönetimi, kıyı analizi, olay yeri inceleme, tıbbi resim bizim kullanmadığımız ama yaygın bir şekilde kullanılan alan lazer taramaları. Uygulamalardan bahsedeyim biraz. Buradaki uygulama Orhan Gazi Türbesi'nin e, renkli nokta bulutu ve gerçek resmi. Gerçek resme ne kadar yakın olduğunu görebiliyoruz, göreceğiz. E, Tophane, Tophane'deki Saat Kulesi aynı kampüsün içinde yer alan bir bina bu da. Tophane Külliyesi'nde. E, yoğunluk değerli nokta bulutu, tek oturumda nokta bulutu, nokta bulutların birleştirilmiş hali diye üçü de aynı e, çalışmanın verileri bunlar.